Ekranlarınıza geliyor şu anda. Yusuf Hocam, tekrar hoş geldiniz diyelim. Sizin değerlendirmelerinizi, izlenimlerinizi alalım. Tabii e, Cumhurbaşkanı Erdoğan uzattığı el vardı Esed'e. O el tutulsa bugün daha farklı bir senaryodan konuşuyor olabilir miydik? İran ve Rusya, e, hani baktığımız zaman evet Rusya'nın Ee, Ukrayna ile olan mücadelesi çok yıprandığını tüm uzmanlarımız söylüyorlar. İran aynı şekilde işte e, Gazze'de, Lübnan'da yaşananların etkisi var deniyor ama sadece bunlar mı yoksa başka bir neden de olabilir mi? Kapalı kapılar ardında başka e, bir e, pazarlık ya da konuşulan bir durum olabilir mi? Yani İran ve Rusya'nın e, baktığımız zaman bu ilerleyiş karşısında hiçbir tepki vermediklerini görüyoruz.
Evet, aslında e, sorunuzda da ifade ettiğiniz gibi e, bir etmenle açıklayamayacağımız bir sürece şahitlik ettiğimizi ifade etmeliyiz. Çok fazla seçenek, çok fazla ihtimal söz konusu. E, belki Gazze Savaşı'yla da başlatılabilir. Son Lübnan saldırısı ve Lübnan ateşkesiyle de mesele e, dönüştürülebilir veya izah edilebilir. Şimdi İran konusunda, Rusya konusunda, yani son, sondan başlayacak olursak eğer, İran ve Rusya konusunda acaba bu son yaşanan sürece müdahale etmediler mi? Müdahale edecek durumları aslında pek kalmamış mıydı? Hizbullah ve Hamas'la, e, Hizbullah'ın ve Hamas'ın bölgede elinin zayıflamasıyla birlikte e, neredeyse eli kolu budanmış bir İran'ın e, kalkıp Suriye'deki bu süreçlere müdahale etmesi aslında beklenmeli miydi? İkincisi, e, zaten suçlar ayyuka çıkmış. E, ta sürecin başından bu yana gerek rejimin rejimle birlikte e, Şii milislerin hareketlerini göz önüne aldığımız zaman böylesine günah defteri artmış olan, e, cürümleri kabarmış olan İran'ın e, bu saatten on iki gün boyunca ve bundan sonraki süreçte bu sahada e, ne kadar etkin olacağını düşünmek aslında son derece e, zor bir durum. Rusya konusu da hakeza Ukrayna Savaşı'nda e, son derece e, e, sıkıntılı bir sürecin içinde yer alan, bir taraftan Trump'ın yirmi Ocak'ta görevi almasına mütakip yeni bir aşamaya geçecek olan e, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın e, tam orta, orta noktasında bulunan, tam kızıştığı noktada bulunan Rusya bu sahada e, ne yapabilecekti? E, dolayısıyla anlaşma var mı yahut bir sessiz, bilinçli bir sessizlik durumu mu söz konusu? Belki ilerleyen günlerde e, yapılacak olan açıklamalarda gerek İran'dan, gerek Rusya'dan, gerekse konunun tüm e, muhatapları tarafından yapılacak olan açıklamalarda mesele biraz daha netleşecek gibi görünüyor. Ama ben kendi ülkem açısından e, konuya baktığım zaman E, bu e, Türkiye'nin e, bir e, hareketini yansıtıyor. Türkiye, Türk Devleti'nin bir e, hamlesini yansıtan bir durumdur aslında son on iki günlük süreç. Şöyle ki Ee, biz milli güvenliğimize ve e, beka meselelerimize dair çok ciddi risk ve güvenlik tehditleri altındaydık. Bilhassa Suriye meselesinin on iki gün öncesine gittiğimiz zaman. Ama bugün geldiğimiz aşamada e, çok şükrediyoruz ki Halep'in alınması e, ve e, bugün e, iki bin yılından bu yana babasından sonra iktidarını son derece zalimane bir şekilde yürüten, hak hukuk dinlemeden, e, kendisine muhalif olanları yıllarca hapishane köşelerinde çürüten, işkencelerle onları yok etmeye çalışan, yok eden bir rejimin devrilmesinin aslında tarihsel tanıkları konumundayız. Dolayısıyla bugün yaşanan süreç Suriye'nin, inşallah ben bu noktada çok iyimser bakmak istiyorum. Her ne kadar e, bir taraftan da bundan sonra sürecin e, Suriye iç siyasetinde e, bir takım karışıklıkların, e, belki e, korkarak ifade edeyim, e, çatışma sürecinin yaşanma ihtimali de söz konusu olsa da Suriye Suriyelilerindir şiarından hareketle e, inşallah bundan sonraki süreçte bir an evvel Suriye'nin ayağa kalkması bir Müslüman ülke olarak ve e, en az dört yüz yıllık tarihinin e, bizim tarihimizde ortak olduğu bir ülke olarak ayağa kalkması, tüm sorunlarını çözmesi, kalkınması, gelişmesi, bölgesel güvenlik risklerini durmadan üreten bir ülke olmaktan ziyade bölgesine ve küresel iklimine her zaman e, barışçıl e, mesajlar veren, barışçıl bir iklime yol açan bir ülke olması en büyük temennimizdir. on altı milyona yaklaşmış, e, kimilerine göre on iki milyonluk bir e, Suriye dışında yaşayan, zorla göç ettirilmiş veya göç etmiş olan bir kesimin de yaklaşan süreçte tekrardan ülkelerine dönmesi, bilhassa Türkiye başta olmak üzere Suriye'ye bağlı göç ve göçmenlik sorununu yaşayan e, ülkeler açısından da aslında bugün yaşanan gelişmelerin son derece pozitif gelişmeler e, olduğunu, olacağını ifade etmeliyiz. Son e, olarak şu noktanın altını çizmek istiyorum.
Tabii.
Türkiye'deki <clears throat> iç siyasete dair e, bu, bu süreçte olsun, bundan önceki süreçte olsun yapılan tartışmaları göz önüne aldığımız zaman e, son derece haksız ithamlarla e, Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak ciddi manada yüklenmelerde bulundular. Ama bugün geldiğimiz aşamada e, Türk Devleti'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne kadar öngörülü, e, ne kadar e, büyük liderlik özelliklerine sahip bir lider olduğunun altını bence tartışmasız çizmek
Evet, Yusuf Hoca'nın bağlantısında da bir kopma oldu.
bırakarak,
Buyurun hocam. Buyurun.
tüm politik ve ideolojik kimlikleri bir tarafa bırakarak e, bugün geldiğimiz durumda Halep'in alınması dahil olmak üzere sınırlarımızın e, Allah'a çok şükür ki daha çok güvenlikli olduğu bir güne uyanmanın e, bugün mimarı Sayın Cumhurbaşkanı'dır ve e, ülkemizin e, Türk Silahlı Kuvvetleri'dir ve ülkemizin evlatlarıdır. E, Güvenliğe bir adım daha e, yaklaştık. Bir adım, bir tehdidi daha e, bugün e, çok şükür ki yok etmenin Sorunu sevincini yaşadığımız bugün de bundan sonra Suriye'nin geleceğinde Türkiye sahada kazandığı bu kazanımlarını mutlak surette masada da devam ettirmesi gerekiyor. Libya örneğini ne olur hatırlayalım, unutmayalım.
Evet.
Sahada büyük kazanımlara e, biz sağlamıştık ama masada e, maalesef sahadaki kadar kazanımlar içinde olmamıştık. Bugün Suriye sahasında e, böylesine büyük riskleri alarak e, büyük hamleler yap
Peki bağlantımızda yine bir e, kopma oldu.
inşa edilmesinde masada gereken yerini almak zorundadır diye düşünüyorum.
Geldi mi hocamız? Peki.
Sahada ve masada güçlü Türkiye'nin e, Suriye sahasında kendisini göstermesi gerekiyor Kahraman Bey.
Peki. Peki Cantürk Hocam, e, tekrar sizinle devam edelim.